Sevgili teraziler merhabalar. Bugünkü yayınımızda 10-16 Mart haftasını konuşuyor olacağız. Çok önemli bir haftadayız. Zira 14 Mart tutulmasına çok az kaldı. Etkisi üzerimizde, şu anda bir Venüs retrosu içerisindeyiz. Yakında Merkür durak ve retrosu başlayacak. 29 Mart'ta tekrar bir tutulma var. Onun da etkileri üzerimizde. Elbette hepimiz birazcık yorgunuz. Hepimiz birazcık motivasyon düşüklüğü yaşıyoruz. Önemli gündemlerle uğraşıyoruz. Tabii ki bunların hepsi geçici olacaktır. Haftanıza baktığımızda hoş bir şey gördük. Siz artık geçmişte gündem olan konulardan bugünlerde etkilenmiyorsunuz. Eskisi kadar etkilenen, eskisi kadar darlanan biri değilsiniz ve geçmişten gelen duygularınızdan arınabileceğiniz bir süreçtesiniz ya da zaten arınmaktasınız. Güçlendiğinizi görüyoruz. Bu nedenle giderek kaygılarınızla daha fazla yüzleşebilir ve cesaretinizi kıran durumlarla, koşullarla hesaplaşıp onları hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Hazır tutulmalar öncesindeyiz. Bunu yapmanız size son derece yarar getirecektir. Ve tabii ki bu dönemde bir takım meditatif çalışmalar sizi rahatlatacaktır. Nefes, yoga egzersizleri, dua, sizin benimsediğiniz ritüelleriniz varsa enerji çalışmaları iyi gelecektir. Bunları uygulamanızı öneririz. Zararlı alışkanlıklarınızı bırakmak için de çok çok uygun bir dönemdesiniz. Lütfen değerlendirin. Hayatınızı yeniden düzenlemek, uykunuzu yeniden düzenlemek, günlük yaşam rutininizde değişimler yaratmak, onları iyileştirmek gibi de süreçlerinizin destekleneceği bir dönemden geçmektesiniz. Evet, dedik ki kadersel süreçlerden geçiyorsunuz. Günlük düzeniniz de bu anlamda kadersel etkilerde, ancak iş yaşamınızda da böyle etkiler söz konusu. İş yaşamınızda geleceğinizi belirleyecek değişimler yaşayabilirsiniz. Yeni anlaşmalar yapabilirsiniz. Mevcut işinizden ayrılabilirsiniz. Kiminizin ise görevlerinde değişim olabilir. Ya da bir süredir belirsiz ilerleyen konularınız varsa işinizde durumun nereye doğru gitmekte olduğu artık netleşebilir. Dolayısıyla iş ilişkileriniz de bu hafta hassas olabilecektir ve yanı sıra arka planda, iş ortamında, arka planda sizin adınıza gerçekleşen konulara karşı, manipülasyonlara karşı lütfen tedbirli olun. Şöyle bir kulak dikkat kesilinde demek isteriz. Ve ilişki alanınıza baktığımızda tabii ki orada da çok önemli kadersel, hatta karmik denilebilecek nitelikte süreçlerden geçiyorsunuz. Dolayısıyla aslında ilişkideki tutumunuz, kararlarınız adına biz ne ekerseniz onu biçeceksiniz demek isteriz. Alacağınız kararlar, vereceğiniz Niyetler, seçimler son derece önemli olacaktır. Eğer eşinizle ya da partnerinizle bir süredir sorunlarınız varsa, ayrıysanız belki tekrar deneme kararı alacaksınız. Bir Venüs Retrosu'nda unutmayalım. Bu bir tekrar denemeyi getirebilir. Sorunlarınızı tekrar ele almak, onları iyileştirmek için fırsatlarınız olacaktır. Ancak bir türlü iyileştiremiyorsanız da ayrılık gelebilecektir. Fakat tutulmalarda ayrılıkların kalıcı olacağını da söylemek isteriz. Bir monotonluk hakimse ilişkinize, paylaşımlarınızı arttırabilirsiniz. Ama her koşulda iletişiminizin bir hassasiyet taşıyacağını hiç aklınızdan çıkarmayın. Dolayısıyla yanlış anlamalar, anlaşılmalar, alınganlıklar bu hafta tartışmalar söz konusu olabilecektir. Kısaca ilişkinizin geleceğinin nereye doğru gideceğine de karar vereceğiniz bir hafta olacağını söyleyip konuyu toparlamak isteriz ilişkinize dair ve tutulmanın size bu hafta iyilikler getirmesini dileriz. Yeni bir yayında görüşmek üzere sevgilerimizle.